Aa, kaydı açmamışım. Tüh. Neyse söyleriz. Evet, bütün Amasyalılara selamun aleyküm. Barış Akarsu'nun sesini yapabiliyorum. Programda değilim. Bir dakika. Bakın bir saniyede şarkı sözünü yazacağım hemen Barış Akarsu'nun. <clears throat> Seviyorum seni, bırakma ellerimi. Belki bir gün döner gelirsin diye ismini yazdım, sevdalandım sana. Saçlarına ak düşmüş, rüzgarında sen vardın, hatıramda hep sen vardın. Belki bir gün döner gelirsin diye hatıralarımda hep sen vardın. Evet, bu kadar yeter Barış Akarsu. Yine de yapabildim. Amatörce ama olsun. İsterseniz bir daha yapayım. Gözle... <clears throat> Gözlerine vuruldum. Yandım yandım alev oldum. Hep sen vardın dünyamda. Gözlerim alev aldı. Bırakma beni dedim. Öldüm paramparça oldum. Ruhunu ruhumda besledim. Hep özledim seni.